Gödekli Köyü İlkokulu'nda minik öğrencinin Atatürk sevgisi kameralara yansıdı. Iğdır'ın Aralık ilçesine bağlı Gödekli Köyü'nde, ilkokul ikinci sınıf öğrencisi Feride Güner'in okul koridorunda verdiği anlamlı selam, izleyenlerin içini ısıttı. Okulun güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde, teneffüs arasında dışarıdan sınıfına dönen Feride'nin, koridorda bulunan Atatürk büstünün önünden geçerken durup asker selamı verdiği görülüyor. Minik öğrenci, selamının ardından sınıfının kapısını nazikçe çalarak içeri giriyor. Feride Güner'in tamamen içinden gelerek sergilediği bu davranış, hem okul personelinin hem de köy halkının takdirini kazanırken, görüntüler sosyal medyada da büyük ilgi gördü. Kısa sürede binlerce kişiye ulaşan video, kullanıcılar tarafından "örnek davranış, küçük yürekten büyük saygı" şeklinde yorumlarla paylaşıldı. Birçok kişi, Feride'nin bu hareketinin Atatürk'e duyulan sevgi ve saygının yeni nesillerde de güçlü şekilde yaşadığını gösterdiğini belirtti. Okul öğretmenleri, Feride'nin her gün derse aynı disiplin ve saygıyla geldiğini, görüntüdeki selamın da tamamen kendi isteğiyle gerçekleştiğini dile getirdi. Feride'nin ailesi ise kızlarının böyle bir davranışla gündeme gelmesinin kendilerini hem duygulandırdığını hem de gururlandırdığını ifade etti. Gödekli Köyü İlkokulu'nda kaydedilen bu görüntü, kısa sürede bölgenin dışına taşarak geniş bir kesimde karşılık buldu. Vatandaşlar, küçük öğrencinin Atatürk'e gösterdiği bu zarif saygının herkes için örnek bir davranış olduğunu vurguladı.